Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik bugün sizlerle şansımızı dededen yana kullanmaya, Gates of Olympus oynamaya, inatçı morağa vurgun yapmaya geldik dostlar. 5000 liralık cüzi de bir bakiyem var. Makul de bir bakiyeyle geldim. Umarım bu bakiyeyle güzel, efsane bir vurgun yaparım. Sizlere de eğlenceli, heyecanlı bir oyun izletirim diyorum. Arkadaşlar bugün de şansımı Lotus Bet'ten yana kullanıyorum. Yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım bir site. Linkini de yorumlar kısmına sabitledim. Dileyen arkadaşlarım oradan girip kendileri de detaylı şekilde inceleyebilirler. Arkadaşlar aşağı bıraktığım linkten giren ve üye olan herkese de 30 free spin hediye edilecektir. Bunu da söyleyeyim. Şöyle hemen arkadaşlar ben de vurgunumu yaparsam yorum yapan arkadaşlar arasından çekilişe güzel harçlıkları vereceğim. Hemen 1200'lükte bir satın almayla kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler dileyerek oynama başlıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hadi bakalım dede, gönder gelsin bakalım. Hadi oğlum güzel bir şeyler gönder. Çarpansız bırakma be oğlum. Yüzükler sınırda, ilk çarpanı aldık mı? Yok. Lan hadi lan 5 spin geçti, daha çarpan yeni geldi. Güzel, yüzüklerle beraber geldi ama. Biraz daha büyütür müsün oğlum? İndir lan, biraz daha büyüt, güzel. 7 çarpan fena değil. Bu fena olmadı. Hadi oğlum boş boş geçme. Bir kere verip de sonra boş geçme. Gözünü seveyim. İlk satın almada canımızı sıkma. Bugün zaten yüksek bir kasayla gelmedik. Vermen lazım. Bitmemesi lazım bu kasanın. Hadi lan. Ya şu boş geçme işini üst üste çok güzel yapıyorsun. Vermeye gelince niye vermiyorsun orospu çocuğu acaba? Hadi. At lan çarpanı. Lan at şuraya çarpanı be. Yüzük. Yok amına, hem yüzük hem kum saati. İkisini sınırda bıraktı. Çarpan da vermedi ya. Al. Morlar maviler her şey sınırda. Verdiği paraya bak. 1200 lirayı ver gelsin lan ya. Düş lan güzel bir çarpan. Hadi bakalım. Lan 8 çarpan güzel alarak başladık. İndir lan, indir şu sarıları mavileri. Sınırda bırakmadan devam et bir de. Hadi çarpanı verdin. Gerisini koy verme oğlum. At çarpanı biriksin. Kaldır elini orospu çocuğu. İlk satın almada vermedin zaten. Atsana lan. At şuraya iki çarpan lan. At lan at. Güzel. Of 9 çarpan. Çok iyi oldu lan. Hadi ilk satın almadaki zararı da çıkaralım şurada be. Bu çarpanı araya verme oğlum. 17 çarpanımız var. Ver lan gelsin, yüzüklere bak. Lan hadi yüzüklermiş lan, 4 çarpan hadi boş geçme lan. 17 oldu amına koyayım hadi be. Üst üste boş geçme lan, gönder lan, 2 çarpan gönderiyor da. Güzel şeyler patlat be oğlum. Güzel şeyler istiyoruz senden. Kum saati patlat, taç patlat, yüzük patlat. Kum saatlerini sınırda bıraktı.
Bak abi ya. Bahis çıkmayacak neredeyse amına koyayım ya. Şerefsize bak lan. Lan hadi amına koyayım, iki çarpanı maviler değil, taç düştü lan iki tane. Orospu çocuğu tac 6'da, kum saati 7'de, yüzük 6'da. Şurada 3 bir gelse var ya, vurgun yapıp gittik ya. Allah senin belanı versin ya. Lan kupa düş bari bir tane. Kupa düş bari, düştü, en azından kupayı aldık. Var mı daha devamı? Güzel. Yeşil deniyor abi. İndir lan yeşili, indir. Kırmızı gelir mi iki tane? Gönder lan, mavi yok gelmedi ama olsun. Burası güzel oldu. Harbiden ilk satın almadaki zararı da çıkarttık. Artıya geçtik. Son spinde bir daha alır mıyız? Vermedi, olsun abi. Artmayacağım. 1200'den devam. Gönder gelsin. Biraz şöyle sağlamlaşsa, güzel verse daha yüksek bahisler vuracağım ama. Hadi be oğlum. Yüzük de geldi. Çarpan da geldi. Güzel. At 2 de yeşil. Yeşil geldi mi? Gel, kupa geldi. Daha güzel. 3 çarpan. Şimdi indir lan. Hadi oğlum, sarı yeşil. Mavi de bir eksikmiş. Mavi geldi mi? Lan çarpan çok güzel. 11 çarpan geldi. Harikasın lan. Tek spinde yarısından fazlasını çıkarttık. Aman nazar değmesin diyelim. Böyle devam et diyelim oğlum. Lan hadi patlayan yerlere at şu çarpanı. Atıyorsan da patlat be oğlum be. Çarpanı boşa verme lan. Şu çarpanlara bir yüzük müzük taç kum saati patlat lan. Çarpanımız var ama devamı yok. 15 çarpan. Kafadan 11 çarpan aldık. Bahisin yarısını çıkardık. Sonda duruyor ya. Allah cezanı vermesin ya. Hiç iyi bir şey patlatmıyor. Daha bahis çıkmadı. Lan bir tane yüzük düş. Lan yüzük geldi. Çarpanı ver be. Yeşil de geliyor. Çarpanı da ver. Güzel. Güzel oldu işte burası. Burada da artıya geçtik. Hadi bakalım lan. Daha devam edebilir misin? Etmedi. Olsun abi. Etmedi ama artıya geçirdi. Burada da artıya geçirdi bizi. Lan bir de tacmacı indirsen. Bir de tacı indirsen oğlum. Çarpanı indir. Gözünü seveyim şu çarpanı at. Kum saati geliyor. Kaldır lan elini. Hadi aslanım 10 tane geldi. Kaldır lan elini. Lan kaldır elini oğlum. Hadi oğlum şuraya çarpan ver lan. Lan şuraya çarpanı at artık lan. Lan at lan, taç geldi lan. 208 koy, at gidelim. At gidelim orospu çocuğu, at 2 çarpan. Lan 2 çarpan hadi be. Lan hadi lan hadi. Attı koyduk içinden geçtik 15 çarpan be. Bu ne? Efsane oldu. Efsane oldu abi. Mükemmel oldu be. 36 çarpan 11.000 koyduk 13.000. Mükemmelsin lan dede. Mükemmelsin. O nasıl bir komboydu öyle ya. Efsane bir komboydu. Müthiş bir komboydu abi. Of. 5000'le girdik. 17.000 yaptık abi. Devam. 1200'den aldık. 1200'den devam. Vermezse artarız abi. Devam. Gönder gelsin be. Efsane komboyla geçtik dedenin içinden. Hadi bakalım.
Gönder oğlum. Lan hadi ya, al al ah ah ah. Şurada bir yakalasaydık var ya. Geldi mi çarpan geldi. Güzel. Güzel oğlum. Büyüt çarpanı. Bugün sen güzel verecek gibisin oğlum. Hadi lan. İki çarpanı aldık bak. Lan hadi. İndir oğlum çarpanı. İndir lan çarpanı. Bak kum saatleri gelmiş. Lan az önceki gibi. Hem 10 tane kum saatini atıp hem de tacı atıp öyle çarpan attı. Var mı devamı lan? Lan güzel. Yüzükler iner mi acaba buraya? Yüzükler indi abi, indi. Güzel indi. Hadi bakalım. Çarpanımız da var. Biraz da devam etsen ne vardı oğlum? Hadi 6 spinimiz var daha. Öyle sağlam verdiğin yerden sonra kolay kolay vermeyebilirsin ama. Vermezsen de kızmayacağız. Ama çok da fazla vermezlik yapma sen yine de. Hadi oğlum. Gönder lan. Gönder oğlum, gönder. Çarpanımız yok. Arkadaşlar şöyle ben 1600 basacağım. Eğer burada da vermezse abi daha da fazla zorlamayız. Allah moduna geçici demektir çünkü. Verdiği yerlerden sonra böyle üst üste dibine kadar boş geçiyorsa o adam ben alacağım. Hadi aldığınla yetin, defol git diyor demektir. Umarım burada verir de devam ederiz. Attı lan, attı 5 çarpan hadi. Ver gitmeyelim de oynayalım daha. Hadi lan. Daha fazlası için oynayalım sana. Sınırda bırakma lan tacları falan. Gönder oğlum ya. Hadi 5 attın da durma lan. Güzelsin. Ah 6 çarpan var. Bir tane daha kum saati gelmez mi? 9, 14 çarpan oldu. Çarpanımız yine güzel. Hadi aslan. Hadi oğlum. Ya çarpan ya artı 5 var mı? Var mı lan? Lan sarı iner mi? Çarpan çarpan indi güzel. 3 çarpan daha. 17 çarpanla giriyoruz son 8 spine. Şimdi güzel bir komboya 2 çarpan daha olsa olur. Hadi aslanım. Boş geçme lan. Lan boş geçme, bir müdahale bastık. Hadi oğlum. Hadi oğlum, çarpanı kaldır. Taç geldi. Buraya çarpan at be adam. Çarpan at, içinden geçelim be. O tacları araya verme lan. 5 çarpan. Ah ah. Bunu o tacların olduğu yere atacaktın ki tadından yenmeyecekti olayı ya. Ne yapalım arkadaşlar ya. Ben bir daha şansımı deneyeceğim. Bir 1600 daha basacağım bu adama. Baktık vermedi. Harbiden artık noktalarız. Hadi aslanım, güzel bir çarpanla başlayalım. Hadi oğlum bak patlıyor güzel güzel. Çarpanlarımız da gelsin.
Aldık 3 çarpanımızı. Daha devamı var mı buranın? İndir oğlum, bir tane yeşil eksik. Çarpan kaldır şimdi. Kaldır çarpanı güzel. 3 çarpan daha. 6 çarpan. Of be, kırmızı kum saati. Bak kum saati yine 7'de. 2'dir 7'de bırakıyor abi kum saatlerini. Hadi lan 4 çarpan daha. Ama gönder lan. 2 de kırmızı düş. 2 de kırmızı düş, şuradan bir yerden düşmedi. 10 çarpan var abi. Lan ne kadar çok sınırda bırakıyorsun be adam. Hadi lan artık. Artı 5 geldi lan. Çarpana bakayım derken artı 5'i görmedim. Artı 5 şimdi fark ettim. Hadi oğlum 12 çarpanımız var. Şu artı 5'te güzel bir şeyler daha öde. Alıp gidelim. Hadi oğlum. Kaldır lan elini. 12 çarpan araya verme amına koyayım. Sınırda sınırda attı her şeyi ya. Lan lan. Lan burası güzel olabilir oğlum. Çarpanı ver burada be. Hadi kaldır şu elini. Lan atsana be adam. At artık güzel. Patlayan yere at. İyi güzel attı abi. 14 çarpan. Hadi bakalım. Artıya geçtik burada da. Lan kumpalara bak ya. Kupalara bak ya. Hadi lan. Son spin vermedi. Arkadaşlar daha da fazla şansımı zorlamak istemiyorum ya. Bu adam ilk başta güzel verdi. Ondan sonra zorluyor, vermiyor. Bırakacağın yerde bilmek lazım. Kasayı 3 katından daha fazla yapmışım. Buradan da yapacağım çekilişte iki arkadaşla güzel harçlığını göndereceğim. Kanalıma da abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.